Rakipler belli oldu. Galatasaray birinci torbadan Liverpool ve Manchester City, ikinci torbadan Atletico Madrid ve Eintracht Frankfurt'u, üçüncü torbadan Ajax, Bodo Glimt, son torbadan da çekebilecek en zor kura Monaco ve Union Saint-Gilloise'yi tuttu abi. Seçti. Ne düşünüyorsun abi Şampiyonlar Ligi ile ilgili?
Abi genel ben buradan 12 12 <laughs> ben buradan kura çekimi sırasında da yayında söyledim.
Galatasaray'ın rakiplerini değerlendirmek istersen.
Ben buradan minimum 12 bekliyorum. Minimum 12 bekliyorum.
Kimlerden çıkartabilir abi Galatasaray bu 12 puanı sence?
Onu da buraya yazmıştım. Allah'tan sonra şimdi taca çıkmayalım. Yazmıştım. Minimumu söylüyorum. Minimum.
Minimum abi, en minimalize.
Bak minimumu söylüyorum. Frankfurt deplasman 1 puan. İçeride Atletico Madrid 1 puan. İçeride Bodo 3 puan. Deplasman Ajax 1 puan. Deplasman Monaco 3 puan. İçeride Union Saint-Gilloise 3 puan. Yani 3, 6, 9, 10, 11, 12. 12 puanla Galatasaray 24'e kalır.
Tam sıra abi, biliyor musun? Tam limitteyiz.
Şimdi bu da sürprizsiz. Yani olur ki Galatasaray Liverpool'u içeride yenebilir mi?
Yenebilir.
Yendi mi? Fatih Hoca gibi konuşayım.
Yendi.
Yenebilir mi? Yendi mi? Falan. Yendi mi?
Yendi.
Yendi. Dolayısıyla ben sürprizsiz söyledim. Yani Galatasaray Liverpool maçında favorisi Liverpool olduğu, City Galatasaray maçında favorinin City kağıt üstünde olduğunu söylüyorum ama Galatasaray'ın da büyük takımlara, büyük maçlara başka türlü motive olduğunu da söyleyelim herkesin bildiği üzere. Zaten Dursun Özbek Başkan da kura çekiminden sonra, önce de sonra da aynı şeyi söylüyor. Yani biz büyük takımlara karşı özellikle evimizde oynadığımız maçlarda başka türlü şey oynuyoruz dedi. Ve aynı şeyi de ben de bekliyorum Galatasaray'dan. Önemli bir beklenti olduğunu düşünüyorum. Bu beklentinin de karşılanabileceğini düşünüyorum. Eğer bir takım bu grup, yani mesela Fenerbahçe Şampiyonlar Ligi'ne gitseydi, şu takımla eşleşseydi çıkamazdı. Beşiktaş şu takımlarla eşleşseydi çıkamazdı. Bu takımlarla eşleşen Galatasaray olduğu için biz Galatasaray'ın çıkabilmesi üzerine hesaplar yapıyoruz. Ben halihazırda Fenerbahçe'nin mesela bu kadroyla ilgili, neden Fenerbahçe diyorum? Fenerbahçe'nin de Şampiyonlar Ligi'ne gidebilme ihtimali vardı ya, o yüzden söylüyorum.
Evet abi.
Eğer gitseydi ve bu takımlarla eşleşseydi ben buradan Gilloise ve Bodo maçlarının dışında Fenerbahçe'nin puan alabileceği maç olarak neredeyse hiçbirini görmüyorum. Yani 6, 7 ya da 9 yapabilirdi muhtemelen Fenerbahçe. Ama ben Galatasaray'ın Liverpool'a da, City'ye de, Atletico Madrid'e de diş gösterebilecek bir takım olduğunu düşünüyorum.
Atletico Madrid sezonu iyi başlamadı abi.
Dolayısıyla
Ufak çaplı bir kriz var orada Atletico Madrid'de. Ligin ilk iki maçında 2 puan. Bir galibiyet alamadılar. En son Elche'yle sanırım 1-1 berabere kalmışlardı. Tabii maçın oynanacağı zamanlar da çok önemli burada abi.
tarihler belli olacak.
Tarihler çok önemli.
İleride birkaç gün sonra belli oluyor galiba.
Yarın yarın falan belli olur abi.
Cumartesi falan belli olur diyorlar.
Tabii. Onunla ilgili herhalde kulüpler mi bir araya geliyorlar? Öyle bir durum söz konusu diye biliyorum ama
Abi bilmiyorum da ben şu Halil Umut Meler konusunda bir Sen kaynak kim? Kaynak biri mi bir yer mi?
Abi yok. Bayağı bir yer. Yani her yer şu anda Halil Umut Meler haberini son dakika olarak girdi.
Hı.
Arkadaşlar anlık olarak 4000 kişiyiz. Lütfen yayınımıza beğeni atalım. Kanalımıza da abone olalım. Ben şimdi birazdan anket açıyorum. Galatasaray Avrupa Şampiyonlar Ligi'ndeki rakiplerinden ne kadar puan toplar? Onunla ilgili bir oy kullanırsanız çok memnun olurum. Abi burada aslında en kolay gözüken isim olarak kolay ama cisim olarak zor bir takım var. Bodo. Çok başarılı bir takım abi. Özellikle Avrupa'da. Geçtiğimiz sezon Avrupa Ligi'nin yarı finalisti.
Hı hı.
Bunu unutmamak lazım. Bu sezonda abi Sturm Graz karşısında 5-0'lık net bir galibiyet almışlardı Şampiyonlar Ligi eleme maçlarında. Ajax mesela geçen sene Galatasaray Ajax'la da eşleşti Avrupa Ligi'nde son maçında hatırlarsan. O maçı yense ilk 8'e kalacaktı. O maçı yenemediği için abi 2-0 yenildi.
Hı hı.
O maçta yanılmıyorsam Yunus da sakatlandı. O maçtan sonra Galatasaray'da Avrupa'da bir düşüş başlamıştı. Şu Monaco işi abi işi birazcık bozdu gibi duruyor Gökhan abi.
Kim bozdu?
Monaco. Hani şu Monaco yerine oradan bir Kairat Almaty ya da Pafos çekmiş olsaydın.
Oldu abi, Monaco oldu. Onun yerine, onun bilmem neresine. Yok. Onu çektin abi, Monaco'yu çektin. Yapacak bir şey yok. Deplasmanda Monaco. Sen niye Monaco'dan bu kadar korkuyorsun be adam ya?
Deplasmanda olması hoşuma gitmedi abi.
Ne abi Monaco zannedersin ki Kızıl Yıldız deplasmanı, Sırbistan deplasmanı falan yani. Hani Panathinaikos, Olympiakos deplasmanı gibi ya da ne bileyim Liverpool City deplasmanı gibi. Ne var abi Monaco deplasmanında? Monaco tribünlerinde hiç hatırladığın bir olay mı var? Ne oldu oğlum? Topun Monaco tribünlerine mi kaçtı çocukken?
Galatasaray Monaco ile oynadığı oyun maçları hatırlamaya çalışıyorum. İçerideki maç Parc des Princes, Perekaze'nin bir golü vardı, güzel bir golü.
Parc des Princes bir hatırlar mısın? Ha.
Ondan sonra içeride de galiba Şampiyonlar Ligi'nde 2001'de eşleşmişlerdi.
Ben anlamadım ki abi. Monaco aşağı, Monaco yukarı aynı şeyi söyleyip duruyor. <clears throat>
2001'de eşleşmişlerdi diye hatırlıyorum. Dursun Özbek'in açıklamalarını getirelim arkadaşlar. Bakalım Dursun Özbek neler söylemiş kurallarla ilgili. Galatasaray öyle bakmaz. Galatasaray bu takımlar kadar güçlü en az. Şampiyonlar Ligi bambaşka bir yer. Şampiyonlar Ligi'ne katılan her takımı aynı düşünmek lazım. Gruptaki maçlarımıza Galatasaray yakışır. Gruptaki maçlarımızda Galatasaray yakışır. Mutlu edecek performans göstermek zorundayız. Çok mutluyum. Çok güzel takımlar geliyor dedi. Türk futbol severlere bu takımları seyrettirme fırsatı elimizde. En iyi performansı gösterip taraftarlarımız ve Türkiye'yi memnun edecek sonuçlar alacağız. Şampiyonlar Ligi'nde hedefimiz çok yüksek. Ona göre takım kurduk. Artık söz bizde. Takımıma güveniyorum. İnşallah çok başarılı olacağız. Evet.
Şampiyonlar Ligi'nde hedefimiz çok yüksek demek ne demek onu bilmiyorum. Yani şimdi bir tabii insan ürküyor. Gruptan, yani öncelikli hedef gruptan çıkmak. Yani 24'e kalmak. Onu da söylüyor başkan ama hedefimiz çok yüksek derken hedefinin ne kadar yüksek olduğu konusunu söylemek de. Çünkü söyleyince aa bunu istiyordun ne oldu baksana gibi bir yaklaşım sergileniyor maalesef ki Türkiye'de. Ama Galatasaray bu ülkede Avrupa'dan kupa kazanmak ya da Avrupa'da final oynamak, Avrupa'da başarılı olabilmek için vizyon ve kadro kurmuş olan bir kulüp. Dolayısıyla ben ne Beşiktaş'ın ne Fenerbahçe'nin, zaten Fenerbahçe'nin ne yaptığı da ortada anlaşılır gibi değil. Şampiyonlar Ligi'ne bu kadar yaklaşmışken sen Benfica'yı 10 kişi yakalamışsın, 70'te olmuyor, öteki maçta olmuyor, o olmuyor, bu olmuyor, bir türlü yapma. Zaten yapma bu saatten sonra.
Evet.
Zaten niyetinde yok gibi. Beşiktaş'ın kurduğu kadronun da zaten Avrupa Ligi'ne yetişmediği gibi Konferans Ligi'ne de yetişmemiş olması zaten yaklaşımı da gösteriyor. Dolayısıyla bu sezon transferleri nispeten diğer takımlara göre erken yapan, çünkü Şampiyonlar Ligi, Avrupa mücadelesi, Avrupa maçları daha geç başlayacak Galatasaray'ın. Dolayısıyla oraya doğru bir kadro kuruyorlar. Kaçta kaç yaptı Galatasaray? 3'te 3 yaptı.
3'te 3 yaptı. 10 gol
Ve 0 gol yedi. 10 gol attı, hiç gol yemedi ve kalecisi yok.
ve 0 gol. Ve kalecisi yok dediğimiz Galatasaray.
Dolayısıyla hani bu kadro lig için fazla fazla yeter demiştik. Şimdi Sané de ufak ufak gelmeye başladı. Şimdi kaleci transferi olacak. İşte Singo geldi, o yetişecek. Yani şimdi bunların hepsini üst üste eklediğinde Ederson işte kaleci konusunda bir gelişme bekliyorum. Aynı zamanda orta sahayla ilgili de bir doğrulama bekliyorum. Bir haber gelebilme ihtimali yüksek. Gelmezse de beklentilerimizi ifade edeceğim. Çünkü Galatasaray Kulübü'nde de şu anda tabii ki Şampiyonlar Ligi kurasının heyecanı var. Ama Şampiyonlar Ligi kurasının dışında
Transfer heyecanı da var aslında.
transfer heyecanı da var. Böyle bir beklenti de var Singo'dan sonra. Bu arada Singo'nun sizden bir rica etmiştim ya videoyu. O videoyu bir verebilir miyiz?
Videosu varsa verelim. Videosu yoksa fotoğrafını da verebiliriz. Sessiz verelim videoyu. Tamam.
Evet, burada transfer, transfer, transfer diyorlar ve birden bu Ofis diye bir diziymiş.
Evet.
Dizinin birebir aynısını çekmişler. Ofisten birisi, ya ofisteki arkadaşlar ofis istiyormuş. Burada dur dur bir.
Tamam.
Dur dur, biraz geri gel. Biraz geri gel. Biraz geri gel gelebiliyorsan. Tam plakayı göreyim.
PT
Yok, Cruiser diye bir araba da.
Chrysler.
Duralım burada Chrysler. Şimdi burada Jose Mourinho 06, Jose Mourinho 5-3-2 oynuyor ya, yani üçlü oynuyor da beşli diyor ya, 5-3-2.
Evet.
Öyle bir gönderme var diye bir hikaye çıkmış.
Çok çok zorlama abi.
Yani o da çok zorlama.
Çok zorlama.
Dolayısıyla hani böyle bir gönderme yok. Bu dizinin birebir aynısını yapmaya çalışmış Galatasaray. İşte orada transfer istiyorlar. Orada da bir transfer geliyor. Aynı şeyi orada söylüyor. Devam edelim. Yani plakanın JM olması bu arabanın aynısını bulmuş olmalarından kaynaklanıyor. Yani o dizi
06 JM. Plakayı değiştirebilirler. Onda o çok basit bir iş abi.
tamam ama öyle bir şey yok. Yani öyle bir niyetleri yok. Yani Jose Mourinho değil yani oradaki beklenti. Ya yapan insanlarla konuştuğumda böyle diyorlar. Bizim öyle bir beklentimiz.
Yalnız çok yakışmış abi bak kıyafetler.
Evet, kıyafet de güzel.
Acaba Monaco'dan geldiği için böyle havalı bir şey yapmış olabilirler mi abi?
Yok işte söylüyorum sana işte geldi diye de işte bu ofiste çalışanları ofise bir tane yeni eleman gelmesini bekliyorlarmış.
Monaco biliyorsun jet sosyete bir yer.
O yeni eleman gelmiş. Yeni eleman da gelince böyle bir sahne olmuş. Yani Galatasaray arşa çıkarttığı için bak Beşiktaş da mükemmel işler yapıyor. Transfer açıklamalarını, videolarını mükemmel yapıyor. Galatasaray arşa çıkarttığı için hep bir şey arıyorlar içinde ama o aradıkları şey maalesef yok. Yani bu kadar. Şimdi bunun dışında Sen bir devam et. Ben birkaç yazışma yapmam lazım. İzin verirsen.
Tamam abi. Ben şimdi süper chatleri okuyayım. Sıkıntı yok. Anlık olarak 4500 kişiyiz arkadaşlar. Lütfen yayınımıza beğeni atalım. Kanalımıza da abone olalım. Ben demin bir anket açmıştım. Sizce Galatasaray Şampiyonlar Ligi'nde bu sene ne yapabilir? İlk 8 %37, ilk 20, ilk 24 %53 ve 24'e kalanlardan elenir de %10. Lütfen siz de Galatasaray'ın Şampiyonlar Ligi ile ilgili toplayabileceği puanları yazın.
Halil Umut Meler haberleri doğru değil arkadaşlar. Şu anda gelen bilgiyi söyleyeyim. Henüz daha Halil Umut Meler'in hakemliği bıraktığına ilişkin bir bilgi, bir belge yok. Şu ana kadar yapılan ve bu manipülasyonun sebebini araştırmaya çalışıyorum. Halil Umut Meler henüz daha bırakmış değil hakemliği.
Tamam.
Bununla ilgili bir evrak da bir şey de olmadı. Onu söyleyeyim.
Abdullah Kavukçu'nun açıklamalarını getirelim bakalım. Galatasaray'ın rakipleri belli olduktan sonra o da söyledi.
Ulan Halil Umut Meler'i son dakika verdin. Değil, doğru değil dedim. Hemen geçtin Abdullah Kavukçu'ya.
Tamam. Yo, çok önemli bir haber verdin abi. Yazalım son dakika diye. Halil Umut Meler haberleri doğru değil.
Evet, henüz daha bırakmadı yani.
Ya, henüz daha net değil yani. Ama dün de şöyle bir haber çıkmıştı abi. Bir Süper Lig hakemi dilekçe verdi. Hakemliğini bırakıyorum ve sadece iki cümle yazmış.
Hakemliği bırakıyorum yazdı.
Evet. Hakemliği bırakıyorum muymuş?
Evet, hakemliği bırakıyorum.
Öyle yazmış.
Hakemliği bırakıyorum yazmış.
O Halil Umut Meler olabilir mi?
Değil. Hayır, Halil Umut Meler henüz daha bırakmadı. Onu söylüyorum işte.
Bırakmaya yazıyor o zaman, yakındır.
Yani işte orada başka şeyler var. Şimdi orada hakemliğin içerisinde Ferhat Gündoğdu Halil Umut Meler'e Halil Umut Meler'i bir manipüle edip böyle bir bıraktı hakemliği gibi bir şey yapmaya çalışıyorlar. Halil Umut Meler iyi hakem mi? Kötü hakem ama Türkiye'nin elit hakemi. Koşamadı ilk koşuyu. İkinci koşuyu koştu mu koşamadı mı bilmiyorum. Madem sen böyle manipülatif haberler yaptırmaya çalışıyorsun, o zaman Halil Umut Meler'i niye koşturttun, niye koştu dedin gibi bir sürü şey var abi. Bu sezon hakemlik, bu Ferhat Gündoğdu MHK'nin başında olduğu sürece aldığı her kararın ama her kararın çok ciddi şekilde araştırılması gerektiğini düşünüyorum. Alt ligdeki, bal ligindeki amatör ya da işte ikinci lig, üçüncü lig maçlarındaki hakem atamalarından tut da ki Sarıyer'in başına gelenleri burada söyledim, spor gecesinde söyledim Sarıyer'in başına gelenleri. MHK Başkanı Ferhat Gündoğdu olduğu sürece bu ülkede hakemlikle ilgili hiçbir karar temiz, düzgün, doğru, manipülasyon olmamış ya da manipüle edilmeden alınmış bir karar asla ve asla değildir. Çok net söylüyorum. Ferhat Gündoğdu Türk hakemliğinin skandalıdır bak, skandalı. Hakemlik kendi camiasının içerisinde hiç ama hiç bu kadar kötü yönetilmedi. Kötü performanslar çok gördük. En kötüsünü de Ferhat Gündoğdu'yla da gördük.
O yüzden henüz daha Halil Umut Meler haberleri henüz daha doğru değil. Ama doğru olabilir ilerleyen zamanlarda.
Onları göreceğiz.
Çünkü Halil Umut Meler ceza aldı biliyorsun Beşiktaş maçında falan ya. Hani geçen hafta galiba maç almadı. Bu hafta almayacak. Oradan belli olur zaten.
Bu hafta da almadı zaten. Hakemler de açıklandı. Bu hafta da almadı. Siz Abdullah Kavukçu'nun açıklamasını hazırda tutun arkadaşlar. Birazcık Şampiyonlar Ligi'ni konuşalım. Galatasaray'ın rakiplerini konuşalım. Ondan sonra yavaştan transferi de geleceğiz. Bir süper chatlerinizi okuyalım. Yavuz Büyüktürk. PR'cı kibirli Abdullah Kavukçu'nun açıklamalarına yorumunuz nedir? A klas kaleci, sol stoper, orta saha, sol kanat gelmezse bu grupta kevgire döneriz demiş. Erdal Helvacı, abi Dario Osorio diyorlar 21 yaşında. Sanki Ziyech'in gençliği gibi alınsa nasıl olur demiş.
Arkadaşlar şimdi hepsini anlatacağım. Şimdi bir yerden bir bilgi bekliyordum.
Ozan Hocaoğlu, Frankfurt, Bodo, USA'den puan alırlar. Gerisi 0 yaz. Toplam 9 puan anca toplar Galatasaray. Kendimizi kandırmayalım bence demiş. Merih Derinsu, evimizde her maç 3 puan alırız. Öyle hesapla. Gerçi evinde abi 4 maçın var. 4'ünde yen çıkarsın gruplardan. Ferhat Kara, bu rakipleri Ederson şart, Lames Mames değil. Özberk, Frankfurt ve Amsterdam deplasman olmaz Cimbom'a. O da önemli.
Ole Solskjaer Beşiktaş'tan ayrıldı, veda etti.
Evet, son dakika Ola Solskjaer Beşiktaş'a veda etti. Kovuldum abi.
Veda etti. Ve ya Beşiktaş yönetimi Ole Solskjaer'le yolları ayırdı.
Özberk, Galatasaray Liverpool son maç olursa Galatasaray maçı kazanabilir de.
Abi haberlere bak. Hepsi pıtır pıtır sadece.
Simoş, abi Hakan Çalhanoğlu gelecek bir süper olur, bir paylaşım var, konuşacağız. Olcay Keskin, Hakan Yanpasoğlu al verici düz sistem topçusu, çakma reklam haberler yapan muhabirler Hakan'ı zorla kitlemeye çalışıyorlar. Taraftar Bissouma istiyor demiş. Bilal Genç, Hacı Osmanoğlu Galatasaray kolay kura çekti demiş. Doğru mu? Sanırım kolay dememiş de güzel bir kura çekti demiş.
Deve dişi gibi rakipler çekmedi demiş. Liverpool City acaba neyin dişi?
<laughs> Bir getirelim.
Yani yarasa dişi mi acaba yani?
Tabii doğru. Doğru. Bir getirelim arkadaşlar Abdullah Kavukçu'nun <laughs> açıklamalarını, bakalım ne söylemiş. Biz bu sene hocamız ne istediyse tek tek onu yaptık. Biz nokta atışı transfer yapıyoruz. Başka var mıydı? Yani bu kadar açıklama. Yani şeyle ilgili, Şampiyonlar Ligi grupları ile ilgili vardı, onu sormuşlar abi.
Var abi, bir sürü şey var da. Hı.
Şampiyonlar Ligi gruplarını nasıl değerlendiriyorsun?
Ya şöyle şimdi Galatasaray'la ilgili şeyleri de
Sen Galatasaray'ın kadrosu bu rakiplere göre abi şu anda Şampiyonlar Ligi'ni oynamaya uygun mu eksik mi?
çok bazı yok, eksik kardeşim, eksik.
Onu konuşalım.